Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Angry Birds karakterlerinden o kocaman olan siyah kuşu çizeceğiz. Hadi o zaman çizimimize hemen başlayalım. İlk önce kuşu çizeceğimiz alanı bir dikdörtgen çizerek belirginleştiriyoruz. Ardından kuşumuzun gövdesi için bir daire çiziyoruz. Daha sonrasında dairenin ortasından bir çizgi çekiyoruz. Ve saçı için yuvarlağın üstüne bir dikdörtgen çiziyoruz. Ve üst tarafında gözlerinin yerini belirginleştirmek için oraya da yatayına bir çizgi çekiyoruz. Yatayına çizdiğimiz çizginin üzerine iki daire çiziyoruz. Dikey çizginin üzerine ise gagası için bir daire çiziyoruz. Ve ardından gözleri üzerine kaşları için resimdeki gibi iki çizgi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, çizimimizin kaba taslağı bittiğine göre sırada detaylarını çizmek var. Hadi o zaman onlara başlayalım. Kaşlarını belirginleştirmekle başlıyoruz ve gözlerinin ortasına bir daire çiziyoruz. Şimdi de gözlerini şekillendiriyoruz. Göz bebeklerini çizmeyi unutmayalım. Şimdi sırada gagası var. Gagasını çizdiğimiz daireyi resimdeki gibi çiziyoruz. Gövdesinin detaylarını da ekliyoruz. Ve son olarak saçlarının detaylarını da ekliyoruz. Evet arkadaşlar, eskizimiz bitti. Çizimimizin üzerinden tükenmez kalemle geçip gereksiz çizgilerimizi silip karakterimizin renklerine uygun boyuyoruz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bu tür içerikleri yapmaya devam edeceğim. Sizler çizmemi istediğiniz karakterleri yorumlara yazarsanız yapmaya çalışacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.